Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sizlerle su deneyi yapıyoruz. Malzemeler: bardakta su, kalem ve kağıt. Ee, kalemle kağıdın üzerine iki ok çiziyoruz. Ve suyun arkasına koyuyoruz. Gördünüz mü? O iki ok yön değiştirdi. Bunun sebebi e, ışığın e, suyla yansıtmasıdır. Görüşürüz öğretmenim ve arkadaşlarım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sizlerle su deneyi yapıyoruz. Malzemeler: bardakta su, kalem ve kağıt. Ee, kalemle kağıdın üzerine iki ok çiziyoruz. Ve suyun arkasına koyuyoruz. Gördünüz mü? O iki ok yön değiştirdi. Bunun sebebi e, ışığın e, suyla yansıtmasıdır. Görüşürüz öğretmenim ve arkadaşlarım.